İyi akşamlar. Ben Şükran Güngör. Şimdi sizlere Haldun Taner'in Bir Kavak ve İnsanlar adlı öyküsünü okumaya çalışacağım. Kavağın altına demişti. Beni o sahildeki kavağın altına gömün. Kavak zaten kulübesinin uzağında değildi. Sahile bakan dik yamacın üstünde dağ çilekleriyle böğürtlenlerin sarmaş dolaş oldukları vahşi bir kırlığın ortasındaydı. İhtiyar elinde tesbihi her akşam onun altında oturur. Denizin aşağıda kumlu tatlı tatlı yalayışını seyrederdi. İşte şimdi mezarını yine o kavağın gövdesi gölgeleyecek. Yine dalgalar ayak ucunda o çok sevdiği besteyi söyleyecekti. Böylece yaz geçti, güz geçti, kış geçti. İlkbahar gelip de Mayıs güneşi bir genç kızınkine benzeyen ılık nefesini tabiata hohlayınca bademler birden beyazlara büründü. Kırlar kokularını süründü. Deniz anide duruldu, o sakin mavisini yeniden buldu. Bu arada ihtiyar kavakta tomurcuklanıp yaprak açmıştı. Fakat köylüler bu bahar onda tuhaf bir değişiklik keşfediyorlardı. Hayır, hayır, bu sade yapraklanmaktan ileri gelen o her yılki mutat değişiklik değildi. Bu öyle kolay kolay anlaşılamayan, ancak sezilebilen bir bambaşka, bir acayip gelişmeydi. Kavakta şimdi o nebatlara mahsus görünüşten fazla bir şey. Adeta insanlara has bir şey. Yani nasıl söylemeli? Sanki bir nevi kişilik belirmekteydi. Kadınlardan biri ihtiyar diye haykırdı. İhtiyara benziyor kavak. Gerçekten de kavak sanki altında yatan ihtiyarın bütün özünü kökleriyle emip gövdesine geçirmişe benziyordu. Şekil itibariyle yine aynı ağaçtı belki. Fakat insan ona bakarken o uzun boylu zayıf ihtiyarı görmüş gibi oluyordu. Yaprakları bile şimdi bir başka yeşil görünüyordu. Daha yumuşak, daha sıcak, adeta gülümseyen bir yeşil.
Rüzgardan hışırdayışları bile bir başka türlüydü. Ağaç yapraklarıyla dile gelmişti sanki. Durgun havalarda bir fısıldayış, rüzgarda mırıldanış, fırtınada ise homurdanış halini alan bir şeyler anlatmak istiyor gibiydi. Ne söylediği anlaşılamıyordu gerçi. Fakat onu tanıyanlar bu esrarlı hışırtılarda ihtiyarın sesini, konuşma tarzını, hatta cümle yapısını tanımakta güçlük çekmiyorlardı. Boşuna oraya gömülmek istememişti adam. İşte ne yapmış yapmış, ruhunu ağaca verip kendini o çok sevdiği yeryüzüne atmanın yolunu bulmuştu. Hem böylece tabiatı daha yakından, olanca haşmetiyle tadabilecekti artık. Nitekim şimdi sağlığındayken yapamadıklarını yapıyor, nezle bronşit korkusu olmaksızın göğsünü yaz yağmurunda ıslatıp akşam rüzgarında kurutuyordu. Eski dostlarının bu suretle tekrar aralarına karışması sade köylüleri, kuşları değil, bulutları, çiçekleri, rüzgarları, velhasıl bütün tabiatı da sevinçlere boğdu. Kuşlar şimdi gelip yüzüne gözüne konuyor, bulutlar bazen alçalıp alnını öpüyorlardı. Onun ölümünden beri boynu bükük duran çiçeklerse başlarını otların arasından çıkarıp yine eskisi gibi keyifli keyifli sallanmaya başladılar. Hatta öyle ki deniz bile, o karada olup bitenlere ilgisiz sanılan deniz bile bu işe pek sevinmiş, şimdi kumsalda beyaz köpüklerini göstere göstere gülüyordu. Fakat hangi saadet sonsuza kadar sürmüş ki? Bir sabah yapraklarındaki çiğ damlalarını silkeleyip kurunan kavak, az ötesinde bir takım insanların eğilip kalkıp yerleri ölçtüklerini gördü. Adamlar öğle vakti gelip onun altında oturdular. Elindeki planlardan mimar olduğu anlaşılan bir tanesi, üç katlı ensesinden mal sahibi olduğu anlaşılan bir başkasına, makine dairesi şurada olacak, laboratuvarlar beri yanda kurulacak, lojmanlarsa batı tarafına rastlayacak diye izahat veriyordu. Kavak gerisini dinlemedi. Bu duyduğu sözlerden yaprakları diken diken olmuştu. Demek burada fabrika kuracaklar. Demek bu cennet kıyıları, bu canım bayırları makine uğultusuna, kurum kokusuna boğacaklardı. Dünyada başka yer mi kalmamıştı ya Rabbi? İlkin sahile bir iskele kurdular. Malzeme deniz yoluyla daha ucuza nakledilecekti. Sonra bir mendirek inşa edip denizle sahilin alakasını kestiler. Dalgalar artık kumları tatlı tatlı okşamaz olmuşlardı. Mendireğin içinde kalan miskin ölü sulara ise deniz demeye bin şahit isterdi. Sade deniz mi ya? Çiçekler de vaziyetten şekvacıydılar. Papatyalar kurumdan simsiyah oluyorlardı. Gelinciklerin kırmızısı ise isli çatana bayraklarına dönmüştü.
Kuşların cıvıltısı şantiyeden yükselen çekiç sesleri arasında güme gittiğinden onlar da birleşip koro halinde ötmeyi denediler. Fakat bu gürültülü medeniyet konseriyle baş edemeyeceklerini anlayınca akıbet onlar da küsüp ötmemeye karar verdiler. Hem zaten pazarları gıcır gıcır çifteleriyle ava çıkan şantiye mühendisleri hayatı onlara zehir etmeye başlamıştı. Kuşlar küsüp, deniz susup, çiçekler de solunca kavak öksüze döndü. Bir yıldırım gelse de beni de yok etse bari diye kötü kötü düşündüğü oluyordu. Fakat yıldırıma hacet kalmadı. Bir sabah daha uykudayken belinde keskin bir testere sızısıyla uyandı ve neye uğradığını anlamadan yanüstü böğürtlenlerin üzerine devriliverdi. Ötede bir ses, fabrikatörün sesi. Günah da ne demekmiş diye bağırıyordu. Bize ağaç değil yer lazım, yer. Zaten niye benziyordu? Tek başına sipsivri bir ağaçtı. Sonra mahiyetindeki mühendislere dönüp bundan çok güzel telefon direği olur dedi. Ve ihtiyar kavak soyuldu, yontuldu. Bir cümle direkler gibi göztaşı mahlulüyle muamele görüp toprağa girecek kısmı ziplendi. Bu işler bitince üzerine bir parmak kalınlığında boya sürülüp tepesine de külah gibi bir çinko başlık geçirildikten sonra ana şebekeyi fabrika santralına bağlayan yola öbür direklerin arasına dikildi. Böylece yaz geçti, güz geçti, kış geçti. Her yıl olduğu gibi bahar yine kırların üstüne çöküverdi. Gezici kuşlar gittikleri yerlerden döndüler. Böceklerle kurtlar saklandıkları yerlerden çıktılar. Papatyalar tavada yumurta gibi ortalığı sarıyla beyaza boyadı. Ve gelincikler bir yıl evvel fabrika kurumundan solup giden cetlerine inat kıpkırmızı açıverdiler. Bu arada kavaktan bozma direkte bütün vücuduna su yürüdüğünü hissediyor ve gece gündüz çıtır çıtır tatlı bir bahar sarhoşluğu içinde gerinip duruyordu. Nihayet bir gün evvela o kalın boya tabakasını pul pul kabartan sivilceler döktü. Sonra orasından burasından beyaz beyaz körpe dallar sürdü. Ve bir sabah baştan aşağı yemyeşil yapraklarla dolandı. Buna sade köylüler, kuşlar, çiçekler değil, tersine çevrilmiş kahve fincanlarına benzeyen ağırbaşlı izolatörler bile şaştılar. Fakat fazla yağlarını eritmek için karısıyla yürüyüşe çıkan fabrikatör onu bu halde görünce küplere bindi. Vay namussuz diye haykırdı. Bu o devirdiğimiz kavaktan yapılan direk değil mi? Görüyor musun hanım? Bana inat yapıyor. İnan olsun bana inat yapıyor.
Köylüler her ne kadar değildir beyim, bu o kavak değildir dedilerse de fabrikatörü teskin edemediler. Adam fena halde kızmıştı. Yaprak açmış telefon direği nerede görülmüş diye feryat ediyordu. Olacak rezalet mi bu? Bari bundan sonra tellerde meyve versin. Biz burada mesaiden iktisat etmeye bakıyoruz. Bu direk kalkmış dal budak salıyor. Bütün direkler dal sürecek olsa budamaya adam mı yeter? Sonra mahiyetindeki mühendislere dönüp kesilsin diye ferman etti. Derhal merdivenli otomobil geldi. Adamlar tellerle izolatörleri bir başka direğe aktarıp yapraklısını yere yıktılar. Fabrikatör bir balta kapmış, direğin kök bağlamış zipli kısmına, yaprak açmış körpe dallarına vuruyor vuruyordu. Hırsını bununla da alamadı, direği adamlarına kuşbaşı kuşbaşı doğrattı. Bu parçaları dahi ortada bırakmaktan korkuyordu. Ne olur ne olmaz. Bir dahaki bahar yine kim bilir ne madik oynardı. Direğin enkazını orada gözünün önünde bir güzel yaktırdı ve küllerini toplatıp denize attı. Gerçi ihtiyar kavak şimdi de dalgalara karışıp sahile vurabilir. Buhar olup yağmur tanesi şeklinde yine sevdiği kırlara yağabilirdi. Fakat fabrikatörün aklı o kadar incesine pek ermiyordu. O gece çiçekler sabaha kadar kan ağladılar. Kuşlara gelince onlar da ilkin ah vah ettiler ama sonra baş başa verip bu harekete bir misilleme çaresi aradılar. Bir ağaç kakan intikam diye bağırdı. Serçelerin en yaşlısı peki ama nasıl diye sordu. Canı tatlı bir saksağan herifler dişlerine kadar silahlı dedi. Tecrübeli baykuş bir fedai seçeriz diye teklif etti. İçimizden biri daha sözünü bitirememişti ki ihtiyarın avucundan yem yemiş bir ibibik kuşu ben giderim diye atıldı. Yarın zaten fabrikanın açılış töreni var. Ben hepinizin intikamını alır, icap ederse bu uğurda seve seve ölürüm. Ertesi günü daha sabahın erken saatinden fabrikada bir faaliyettir başladı. Her pencereden bir bayrak sarkıyor, her tarafta allı, morlu, yeşilli, beyazlı kurdeleler dalgalanıyordu. Bacalar bile gemi direkleri gibi flamalarla süslenmişti. Bir bando durmadan marşlar çalarken hususi otomobillerde davetlileri getirip amfiteyatro şeklinde hazırlanmış tribünlere bırakıyorlardı. Ne davetliler vardı, ne davetliler. Erkeklerin çoğu silindirli ve ceket adaylıydılar. Kadınlarsa beyaz elbiseler, geniş kenarlı hasır şapkalar giymişlerdi. Bir ara bando durdu, ses kesildi ve ön sırada oturan tıkız fabrikatörün ayağa kalkıp önüne mikrofonlar yerleştirilmiş kürsüye doğru ilerlediği görüldü. Adam ağır ağır basamağa çıktı, notlarını önüne açıp <coughs> diye sesini ayar etti. Sonra muhterem davetliler diye söylevine başladı.
Saklandığı pervazdan aşağısını gözleyen ibibik kuşu, işte tarihi an geldi diye söylendi. Seke seke pervazın üzerinde ilerledi ve tam fabrikatörün dazlak başını nişan alıp bir güzel pisledi. Gerçi ibibik kuşu olmak sıfatıyla esasen çok kolay defi hacet ederdi. Fakat o sadece bu kabiliyetiyle yetinmemiş, bu tarihi günün şerefine bir gece evvelinden küf tutmuş kendir tohumu yiyip üzerine bol miktarda deniz suyu içmişti. Bu itibarla sabah beri büyük sancılar pahasına katlandığı hamulesini şimdi durmadan dinlenmeden aşağı boşaltıyordu. Fabrikatör çıplak başında şaplayan ilk damla üzerine gayri ihtiyari yukarı baktığından ikinci, üçüncü postaları yüzüne gözüne giydi. Dinleyiciler ilkin bir şaşırdılar. Bir iki kadın davetli gülmesini tutamadı. Bundan cesaret alan öbürleri de makaraları koyuverdiler. Artık şimdi hepsi eğile kalka kasıklarını tuta tuta gülüyorlardı. Fabrikatör mendilini çıkardı. Yavaş yavaş ağzını, burnunu, gözlerini, çıplak başını silip sıvazladı. Ve gürültünün biraz kesilmesinden bir istifade, "Bayanlar baylar" dedi. "Bayanlar baylar, şu mesut hadise dahi tesislerimizin memleket için, insaniyet için, efendime söyleyeyim, dünya barışı için ne kadar hayırlı, ne kadar uğurlu ve kademli olacağına bir faali hayır sayılmaz mı?" Ve tıkız fabrikatör bu zaruri girizgahtan sonra tekrar notlarına dönüp imal edici termosifonların emsaline faikiyetini izaha girişti. İyi akşamlar.